First, thank you. Thank you for your words. Um, yes, about the next um, uh, opponent, um, Ankaragücü, I think uh, they showed two different faces in the in the last games. Um, they did it really good against Fenerbahçe, really, really good. And we have to prepare um, our team really good uh, to find the best solutions on, on the pitch. Yeah. But if we perform like we did in the last games, in the last weeks, it was always high performance what the, the team showed, and this is the, the key for, for this game again.
Öncelikle söylemiş olduğunuz sözler sebebiyle teşekkür ediyorum. Mentörümle alakalı kaybım sebebiyle söylediklerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Ee, rakibimizle alakalı önümüzde e, oynayacağımız maçla alakalı şimdiye kadar Ankaragücü iki farklı, çok farklı şekilde oynadı. Fenerbahçe'ye karşı çok iyi bir performans göster- gösterdiler ve biz rakibimize karşı bu maça çok iyi bir şekilde hazırlanmamız gerekiyor. Daha önce yaptığımız gibi en iyi şekilde yüksek tempoda ve yüksek performans gösterirsek bu maçtan da istediğimiz sonucu alacağımızı düşünüyorum.
Yes, uh, I hope that he will only uh, uh, will be suspended for one game, but now it's two. It's, I think it's a hard decision uh, for this kind of foul to do two games, but I think we have to accept. And uh, uh, about the, the, the injured players, uh, most of them uh, came back in, uh, during the week, and uh, we will see today and tomorrow uh, what um, uh, what is the best for, for the, for the next game.
Marius'un evet şu an almış olduğu ceza iki maçlık bir ceza. Kesinlikle bu iki maçlık cezanın fazla olduğunu düşünüyorum böyle bir kırmızı kart için. Umarım bunu biz bir maça düşürebiliriz. Sakatla, sakat olan oyuncularımızla alakalı da umarım ki bazıları takıma döndü. Umarım bu sakatlarımız en iyi şekilde hazırlanır ve bir sonraki maçta kullanabiliriz onları. Ee, tabii bu dönen oyuncularımızla birlikte en iyi kadroyu rakibimize karşı çıkarmaya çalışacağız.
We have nothing to say to invite them special. I think they, they come, they love the team, they love the, the way we, we played, and our supporters are uh, <laughs> the supporters for uh, on the highest level uh, in, in the league. And I can only say thank you. Thank you for, for, for support us in this way. That helps so much the team and me, and uh, I'm sure that will happen again.
Açıkçası çok özel bir şey söylemeye gerek yok. Bizleri çok seviyorlar, takımlarına sahip çıkıyorlar. Ee, şunu söylemem gerekiyor. Rakibim e, bizim oynamış olduğumuz ligde kesinlikle taraftarlarımızın en yüksek seviyede bir taraftar grubu olduğunu belirtmem gerekiyor ve bize bugüne kadar vermiş oldukları destek sebebiyle de kendilerine teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerek bana gerek de takıma çok fazla destek oldular ve umarım onları tekrardan bu pazar günü Sahamızda oynayacağımız maçta her zaman olduğu gibi onların desteklerini bir daha görürüz.